Said he could use the clicker to undo the horror story. I need to get back to Bright Falls, to Casey and Wake. I should check in with Casey.
Evet arkadaşlar, Alan Wake 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım herkesin keyifleri yerindedir. Tabii ki bir önceki bölümle bunun arasında size birkaç gün geçmiş olsa da bir önceki bölümle bu bölüm arasında benim için yaklaşık belki de bir ay, bir aydan fazla geçmiş olabilir. Araya başka seriler girdi, başka işler girdi, hayat girdi vesaire derken ben birazcık ara verdim Alan Wake'e. Ama şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz tabii ki. Şu anda Saga ile beraberiz. Alan'a geçeceğiz muhtemelen. Şeye geri dönmemiz lazım. Onun için de Watery merkezdeki arabamıza gideceğiz. Gerçi şurada Hademe'nin kovası var, oradan da geçebiliyoruz ama sonuçta şimdi bir Saga dedi ki bir Casey'e gidelim, Casey'e bakalım dedi. Buradaki arabayı kullanabiliriz. Şurada arbaleti unutmuştuk. Ben bu arbaleti alasım var. Ne olursa olsun silah silahtır diye düşünüyorum. Bir onu almaya çalışacağım. Belki şöyle yapalım. Tam şu anda ekrana bir dakika getirmiş olayım. Arbaleti aldım ve Watery'e döndüğüm dakika olsun bu. İsterseniz direkt bu kısmı atlayabilirsiniz sizler. Eğer buraya bir dakika getirmediysem demek ki arada düşmanlar düşmanlar bir şeyler çıktı falan. Ondan dolayı kaynaklanmıştır. Öyle yapalım yani. Burada tabii soru işaretleri falan var yine ama bunların hepsini dolaşmayacağım yani. Sonuçta buradaki işim bitti benim şu anda. Bir bakalım şimdi. Şöyle bir gidelim. Yani düşman çıkmayacak diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Şöyle gideceğiz. Şöyle bir şeyler yapacağız. Dur bakalım. Halledeceğiz. Neyimiz var neyimiz yok. Canımız biraz azalmış ama şu an boşuna medkit kullanmayalım. Ya da kullansak ne kadarını doldurabiliyorum? Onu fullüyor. Bu ne kadar yapıyor? Onu bilmiyoruz. Evet. Buradan mı gideceğim? Terse gidiyor olabilirim. Evet, sanırım terse gidiyorum. Evet. Tamam.
Bakalım Casey'lerin tarafında neler oldu. Nasıl bir sahneyle karşılaşacağız onu da görelim. Çünkü burada yani oyunda en azından yani şu oyunun dünyasında herhalde bir 2-3 saat harcamışızdır diye düşünüyorum. Şuradan hazır bir save'imizi yapalım. Hızlı kaydımızı alalım.
Come on, Casey.
Ha, arıyoruz, okey.
No answer. David. Pick up, pick up, pick up.
Hey, this is David. Leave a message.
David, can you call me back, please? It's urgent. Please. Why isn't David answering? Is Logan all right? How does this all work? Has the horror story already gotten her? Wake should know.
Tamam, böyle geçiş yapabilirsin diyor. Alan ve Saga'nın hikayelerini istediğin sırada oynayabilirsin. Aslında ben bu konuyla ilgili biraz araştırma yaptım. Hani en iyi sıra hangisi gibi. Baktım ama çoğu kişi şey demiş ya, kafanıza göre oynayın demiş. Zaten hikaye karışık. Kimisi demiş ki ben bütün Saga'nın bölümlerini bitirdim sonra Alan'a geçtim falan demiş. Kimisi de demiş ki majör olaylarda karakter geçişlerini yaptım demiş falan. Yani bakalım duruma göre. Yani şu an bir Alan'a geçmek istediğimi biliyorum. Merak ettim o tarafı çünkü. Ama önce şu arbalete gideceğiz tabii ki. Arbalete gidebiliriz inşallah. İnşallah gidebiliriz.
The flooding's lowered. I should look around, see what the water was hiding.
Aa evet, tamam. Geri dönüş yolu açıldı bu arada tabii ki. Aslında buradan gitmemem gerekiyor benim de. Evet. Sular azalmış. Normalde bizim şuradan geçmemiz gerekiyordu. Normalde bu yol kapalıydı biliyorsunuz ama artık açık. Ha, ne yapabiliriz? Dönüşte şu bölgeye tekrar bakabiliriz. Çünkü orada belki keşfedecek bir şeyler çıkabilir. Tamam. Buradan devam ediyoruz. Bayağı bir gideceğiz. Bir dinlenme kulübesi gibi bir şeye denk gelene kadar gideceğiz. Öyle gözüküyor. Doğru mu gidiyorum acaba şu anda? Doğru gidiyorum, tamam.
İyi, en azından temiz çıktı burası. Sanırım şuradan gitmem lazım. Evet, sonra da ilk sağdan gideceğim. Şuraya bakacağım, tarikat odasından. Bu işi halledeceğiz.
There's another cult stash.
Ha, bu da şifreyi nasıl bulacağız? 2, 3, 5, 7. Acaba hangi sırada? Bir de 1 var. Atılan arbaletlere baksak bir tane burada var, 3 tane burada var. 1, 7, 5, 7. Ama bunlarda başka bir şey yok. Oha, burada da var. Burada 2 tane var. Başka var mı etrafta? Yani 5, 2, 7, 5, 2, 7, bir de bir şey daha. 5, 2, 7, 2 mi denesek? 5, 2, 7, 3. Bakalım. Ha, zaten şeymiş. İşte bu, süper. Maskeyi takmıyorsanız bu size ait değil demektir. <laughs> Sorun yok. Aldım kardeş. Bunlardan toplayalım. Evet, şimdi geri döneceğiz.
What the hell?
Resmen gün doğdu be tekrardan. Güzel. Birazcık içimiz açıldı. Çok geçmeden içimiz tekrardan kapanacaktır eminim. O yüzden şimdi bunun keyfini çıkartalım. Evet, şimdi arabamız o tarafta. Burası kapalıydı. Bayağı köprü. Köprü var la burada. Bakalım burada bir şeyler bulabilecek miyiz acaba? Yani mümkün müdür? Bilmiyorum ama. Sagacım silahı niye çıkardın ya? Bir şey mi var buralarda acaba? Buradan mesela gidebiliyor muyuz? Yok, gidemiyoruz. Acaba ne çıktı burada ortaya? Buraya bakayım diyeceğim ama sanırım bu zaten bir önceki yolumuz değil mi? Aynen şeye gidiyor bu. Tamam yani şu bölgede tekrar bir dönelim bakalım. Bir şey yoksa yoktur. Yolumuza devam ederiz. Mesela buradan inebiliyor muyum?
This bridge got fixed quick.
İnemiyorum. Şuradan geçebiliyor muyum? Yok, geçemiyorum. Tamam, bu bölge girebileceğim bir yer değil. Zaten şuradan geldik. Şuradan da gidemiyoruz. Ama bu kadar yani. Burada bir başka bir yer yok. Ha, dayılar orada saunaya giren dayılar bekliyorlar. Orada bir sorun yok. Ahti hala şarkı söylüyor mu? Yok. O da bitirmiş. Millet siz neler oluyor? Haberiniz var mı sizin ya olan şeylerden?
Quite the show that Ahti fella put on today, eh?
I loved it. I had half a mind to come down and start dancing.
Oh, why didn't you? You've got to grab life's gifts while you can.
Yani katılıyorum size. Bizim araba... Hah, şurada. Hadi bakalım.
Alan Wake. My name comes up, your books come up, you come up. I've read them. There are echoes of my life in there that makes me feel like someone's been watching me. What happened to Alan Wake? The unanswered mystery. Never expected to find you alive.
Oh, my head's killing me.
I think you like using people, Wake. Taking their lives and twisting them into your stories. And when someone gets hurt, it's kick-ass material for the next one. Shit! Spilled my coffee.
Take it you're not a fan then, Agent Casey.
This is not your playground, and I'm not your fucking creation.
It doesn't work that way. You can't make something out of nothing, even in a dark place where the rules hardly apply. It's very complicated to make fiction come true. I saw visions of what's happening, what will happen. Dreams. I tried to use them in my writing. I understand how dangerous it is now, even with a paralyzing amount of planning. I think I stopped writing. I think I gave up. But there's a manuscript. Maybe I forgot not to write. The dark place makes you forget. I just want to fix this. Find a version of the story that fixes everything.
Shut up! Get down! FBI!
We want the writer! No one else needs to get hurt!
Fuck off! Shit!
Hey, what are you doing? Scratch! It's closed!
Stay down!
Wait, I need a gun.
No chance. FBI!
Casey! Look out! It's coming! What the fuck?
Evet, garip bir takılma oldu sonuna doğru mu? Oğlum ne oldu lan burada? Ya bir şey diyeceğim. Bunları eğer ben yaptıysam.
I had escaped the dark place. So had the dark presence. Scratch. He was here, in Bright Falls. I could feel him as a growing pressure in my head, stronger by the minute. Why didn't he kill me with the rest? What did he want?
Scratch mi yaptı bunu? Tamam, eğer dedim çünkü şey diyecektim. Bunu ben yaptıysam bunu yapmak isterim yani.
I gotta get out of here.
Arada böyle geçti, oldu da bitti getirilsin istemez ama sanırım biz yapmadık bunu. Evet, üzerimizde hiçbir şeyimiz yok şu anda. Sıfırız. Casey'e ne olduğu belli değil. Bu arada dışarıdan Casey'e seslenenlerden bir tanesini net isminden zaten tanıdık. Bu size daha önceden bahsettiğim Vikings'te de oynayan abimiz. Şu iki kardeşten bir tanesi. Gerçi iki zaten onlar. Bunların bir tanesiydi. Onlar da buraya geldiler. Bakalım. Burada bir dehşetli bir şey yaşanmış hakikaten. Of oğlum ne oldu burada ya? Buranın kendi polisi ne yapıyor diyecektim de zaten polis de dahil. Yani en azından birçoğu dahildir diye düşünüyorum. Bunlar hep tarikatçı. Casey iyi cezalandırmış valla.
I needed to find Casey. We were on the same side in this fight. Strength in numbers.
Casey inşallah ölmemiştir ha.
I need to protect myself.
Aha, geliyor sesler.
A gun and flashlight. How nostalgic.
Yalnız iki mermimiz var, o birazcık şeymiş. Buraya bakalım mı be? Şu geride bir tık bir şey bulabilir miyiz acaba? Okey, neyse bakacağız. Ha dur şunu. Şöyle ben şuraya koyayım da. Ha, Casey hala devam ediyor, iyi.
That's Casey. He was still alive.
Abi Max Payne'i öldürmek kolay mı be? Lan 3 tane şeyimi de burada harcayacağım ya. Çok güzel.
Lightning cut through the darkness.
Kim kalmadı? Bu herif de ölmedi. O zaman kaçacağız, kaçacağız, kaçacağız. Hadi bir tane saldır. Ah, tamam. O zaman kaçıyoruz. Oğlum koşsana, çok yavaş koşuyorsun. Daha hızlı koşmanı beklerim. Şunun altında beklesek oluyor mu?
These were the cultists the FBI were after. Were they letting themselves be taken? Or did the dark presence not discriminate?
Tamam, beni görmüyor şu an. Buraya da giremiyor. Bir tane mermi bulduk ama bu herifi bence... Ha. Biz yandan yandan kaçalım. Lan gördün mü ya? Işıktan ışığa. Of.
The pressure in my head was unbearable. Scratch was getting closer.
Görmüyoruz değil mi beni? Görmüyoruz.
Stronger than ever.
Lan mermi bulamadık mı? Ha, painkiller bulmuşuz bir tane. Onu da hızlı yuvaya şöyle koyalım. Lan önüme geçtiniz ya. Şimdi bundan sonrakileri artık yanından fıyıracağız. Başka şansımız yok. Hadi bakalım.
Casey! Look out! It's him!
Ya.
Arkamızdakiler gelmiyor değil mi?
Oh, fuck. The pressure eased off.
Heh.
Scratch was further away.
Tamam, onlar da gelmiyorlar.
I could think again.
Scratch gitti.
Casey.
Casey mi uzaklaştırdı Scratch'ı? Yetişmemiz lazım.
Casey, I'm coming! Casey!
FBI, drop the knife! Elmo?
Saga, you don't understand!
FBC! Stay down!
Positive ID. Alan Wake.
Agent Anderson. Agent Kieran Estevez, Federal Bureau of Control. We'll take it from here.
Out cold.
Wait, this is my case.
This is no longer an FBI investigation. The case has been transferred to us.
Elmo Costello, you're under arrest on suspicion of paranatural crime.
This is bullshit.
Noted. We're moving the evidence and paperwork from your field office to our base of operation at the sheriff's station. Any other pieces of evidence with you? Anything relevant?
The clicker. I can't trust them with it. Nothing comes to mind.
Okay. Then your work here is done. Hey, you did well.
Wait, my partner, Agent Casey's MIA.
We'll look for him.
He's my partner, damn it! I should be...
Agent, go home.
Careful moving Wake. They think he's a para-utilitarian.
No. Fuck this. I was so close to getting the clicker to Wake. I'm not done here. Not until I find Casey. Not until my family is safe from this horror story.
I drifted far, I was lost at sea. The shore was gone, it was nowhere to be seen. A diver sinking on the waves where the sun's never been. To ocean green where shadows creep. And Bowie said I should wait in deep. An artist dying for his art to make you finally see. Is that a lighthouse with a dying light?
Or a reflection of my glowing eyes? Am I more than just a dream? I write my requiem from my ocean grave. I hit the bottom, I was tossed by waves. The sunken ship, my hiding place beyond the saving grace. I'm waking up to my own scream. Binge catching fish is a recurring theme. Afraid that wading to the shore, it was just a dream. Is that a lighthouse with a dying light? Or a reflection of my glowing eyes? Am I a monster of the deep? Is that a lighthouse with a dying light? Or a reflection of my glowing eyes? Am I a monster of the deep?